Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyisiniz, afiyettesiniz umarım diyorum. Çünkü yine bir rehber geometri gününde yeniden karşındayım. on dokuzuncu dersine geldik üçgenlerin. on sekizinci dersin yorumlarına baktım. Bazı arkadaşlar çok ödev verdi. Şikayetçiyim hocam diyorlar. Yapma. Yapma. Yani yapma derken yap. Yap. O ödevlerin hepsini yap. Yap ki omuz omuza kol kola yolun sonuna kadar birlikte gidelim. Yarı yolda bırakıp gitme. Gel beraber bitirelim. Aa, vallahi şiir gibi oldu. Pazar günleri böyle oluyor bende ya. Pazar günleri böyle şiir gibi akıyor cümleler. Efendim elde kalem, önümüzde kağıtlar. Gönder gelsin. Atlamadan zıplamadan. Öğren bitsin dedik. Bütün T Y T A Y T geometriyi bitiriyoruz. Ot otuz dört değil miydi bu ya? Bir saniye, ben buraya yanlış yazmış olabilir miyim? Hemen bir kontrol edeceğim. otuz üç, otuz üç otuz dördü mü işleyecektik? Yo, otuz dört otuz beşi işleyecektik. Tamam. Demek ki oraya yanlış yazmışım. Bu otuz dördüncü föy olacak. Bak buraya yanlış yazmışım. Bir saniye. otuz dördüncü föy ve sonunda o hocam biz buraları çok iyi biliyoruz ya. Bildiğimiz yerden sordunuz dediğin yere geldik güzel arkadaşım. Dik üçgende Pisagor teoremindeyiz. Bir açısı doksan derece olan üçgen dik üçgendir. Dik açısının karşısındaki kenara hipotenüs, dik açıyı oluşturan kenarlara dik kenar ya da dik kol denir. Ne diyor ya bu? Ya onu geç. Pisagor teoremi diyorum sana. Dik kenarları biliyorsun, hipotenüsü biliyorsun. Kural belli. Yani A kare eşittir B kare artı C karedir dedim. Yapıştırdım buraya. Şimdi bir de benzerlik ve Pisagor teoremi var. Benzerlikten Pisagor teoremi ürettiğimiz durumlar var. Şu kuralı ortadan şimdilik kaldıracağım. Çünkü ya da kalmasın ya. Öklid'ti, Pisagor'dan benzerlikte alayını birden verelim mi? O zaman gel bunu bir sonraki sayfada verelim. Yani burayı bir anlatayım. Burada bir tane de otuz beşinci föyü koydum ben sana. otuz beşinci föydeki bilgileri vereyim, olayı bitirelim bence beraber. Şimdi az önce dik üçgeni söyledim. Özel bazı dik üçgenler vardı. üç, dört, beş gibi. beş, on iki, on üç gibi. yedi, yirmi dört açık bir üçgen var. yirmi beş üçgeni gibi. Bir de A asal sayısı A kare eksi bir bölü iki, A kare artı bir bölü iki olan bir dik üçgen var. Bunu pek kullanmıyoruz. sekiz, on beş, on yedi var. bir, iki kök beş var. bir, üç kök on var. Aslında bu bir, üç kök onu, bir, iki kök beşi salla ama şuradaki üçlüyü bir de bunu iyice öğren. Çünkü inanılmaz işimiz kolaylaşacağız. Hızla devam ettim otuz beşinci föyle. Önce bütün bilgileri vereceğim. Arkasından diyeceğim ki gel sorularını çözelim. Bir dik üçgende hipotenüse ait yüksekliğin uzunluğunun karesi bu yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların uzunlukların çarpımına eşittir. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum sana. Ey güzel arkadaşım. H'nin karesi eşittir neye? P çarpı K'ye, tabanların çarpımına eşittir. Bunu nereden yaptık? Soldaki ve sağdaki üçgenlerin benzerliklerinden çözeceğiz. İnanılmaz kolay bir mantıktan geliyor. O yüzden onun ispatını yapmayacağım burada. Direkt benzerlikten geliyor çünkü. Peki geldim şuraya. Şuraya B kenarı, buraya B kenarı diyelim. Şuraya C kenarı.
Ya da şura C diyelim ya C diyelim. Şuna da A kenarı dedim. Bir kural daha yazıyorum. B'nin karesi, B'nin karesi kendine yakın uzağın çarpımıdır. P çarpı P artı K'dir. Doğru mudur? Ya da biz ona direkt A uzunluğu diyelim, hiç uzatmayalım. P çarpı A'dır. Yani şurası A'ydı tamamen. C kareye geldim. C kare nedir? Kendine yakın çarpı tamamıdır. K çarpı A'dır. Elimizde üç tane arkadaşlar çok sağlam formül var. Sadece bu formüllerin etrafında döneceğiz şimdi. Çok güzel sorular çözeceğiz beraber. Şimdi önce temelden bir başlayalım. Bakalım bu hipotenüsle ilgili soruların işlemlerini yapabiliyoruz mu? Bir iki tane patlatalım. Yukarıdaki bilgiye göre A D yani X dediğimiz yer nedir dedik. O zaman ben buraya Y diyorum. Dedim ki bak bu üçgende hipo var hocam. Hipoyu uygulayalım. Y'nin karesi nedir? dördün karesi artı dört kök ikinin karesi. dördün karesi on altı. Şuradan on altı çarpı iki geldi. Burası ne yaptı? kırk sekiz ya da üç çarpı on altı yaptı. Y kare üç çarpı on altı ise Y dediğim yer dört kök üçtür. Neresi o? Şurası. dört kök üç, bir, bir de x var. Aslında bu da özel bir üçgen sayıdır. Gerçekten. Bak şimdi dört kök üçün karesini alacağım. birin karesini alacağım. Bu da yer yer karşımıza geliyor. kırk sekiz. Bir daha ne yaptı? kırk dokuz. kırk dokuz neresi? X kare. X nedir? O zaman yedidir. Yapıştırdım yediye. İki defa hipotenüste çıktık işin içerisinden. Çok böyle hızlı bir derste olmayacak açıkçası. on altı sayfa iki tane föyü bitiriyoruz çünkü. Şimdi dedim ki acaba bu az önce gösterdiğimiz temel kuralları hatırlıyor musun sen? Yani belli başlı öklit pardon hipotenüsler vardı, Pisagorlar vardı üç dört beş gibi ya da beş on iki on üç gibi. beş on iki on üç üçgeni inanılmaz sık kullanılıyor. beş var, on üç var, kim yok? Hocam on iki yok. Yapıştırdım. Şimdi bir de büyük dik üçgene bakar mısın? Küçük dik üçgende tamam olayı hallettik. Peki büyüğe baktığında şuraya x dersem beş ya da üç dört beşten başlayalım daha kolay olacaktır. üç dört beş üçgenini yazdıktan sonra bunun katlarını alsana bana. dört ile çarptım on iki. dört ile çarptım on altı. dört ile çarptım yirmi. Hocam on iki var. yirmi var. Kim yok? on altı yok. Neresi on altı? Burası on altı. Ama ben D C uzunluğunu istiyorum. D C uzunluğu on altıdan beş çıktı. Yan yana iki kazık. Anlamayana çok yazık. Nasıl gidiyor geometri? Bakıyorum geometri severlerin sayısı giderek azalıyor. Ey güzel arkadaşım, sana asıl puanları herkesin yapamadığı yerler getirecek. Sen ki şu dakikaları izliyorsan, aklından da bir an geçiriyorsan. Lan acaba, acaba yok. Kesinlikle ama kesinlikle var. Geometri asla vazgeçilmemesi gereken can simidimiz. Hani bu teknede gidiyorsun, inanılmaz dalga, poyraz, rüzgar, yağmur hepsi alayı denizdeyiz. Tekne devrildi devrilecek. Neyi üstünden çıkarmazsın? Can yeleğini. Bilirsin ki çıkarırsan canından olmadı. Yani üniversitenin kapısı zorlanır. Zorlanır.
Şimdi Pisagor'da farklı bir soru çözmek istedim. Şekildeki dik üçgenin kenarlarını tam sayı olduğuna göre x çarpı y değeri nedir? Biraz çarpanlara ayırma var bu soruda. Şimdi bakıyorsun sadece Pisagor gibi duruyor değil mi bu soru? Ne dersin mantıken? X kare eşittir on üçün karesi artı y karedir hocam. Doğru. At bunu bu tarafa. X'in karesi eksi y'nin karesi on üçün karesi ezbere bildiğimiz değerlerden yüz altmış dokuz. Tam sayı dediği için ben burada öyle tam sayılar bulacağım. yüz altmış dokuz çıkacak. Şimdi bulması zor. Diyorum ki bu iki kare farkı en sevdiğimiz çarpımlara çarp, e, açalım. Açtım ben bunu şöyle açtım. X eksi y x artı y yüz altmış dokuz. Madem bunlar tam sayı dedim ki yüz altmış dokuzun tek bir çarpanı var. bir çarpı yüz altmış dokuz başka bir şeye de bölünmüyor. Yani on üçe bölünüyor sadece. Ama buradan on üçü elde etmemiz zor. Buna bir, buna yüz altmış dokuz dedim. Dedim ardından x artı y'nin cevabı yüz altmış dokuz. X eksi y'nin cevabı bir ise alt alta toplarım y'ler gider. iki tane x kalır yüz altmış, pardon yüz yetmiş oldu artık. altmış dokuzda bir eklediğinde ne oldu? yüz yetmiş oldu. yüz yetmişi ikiye böleceğim. iki kere sekiz on altı yüz altmış. altmış beş mi oldu? altmış beş oldu efendim. Bitti mi bitmedi? Y onun bir eksiği. Doğru mu? Çünkü aralarındaki fark bir. Y eşittir altmış dört. Sen ne istiyorsun? Aa, hocam sen de var ya istenmeyecek şeyi istiyorsun. altmış beş çarpı altmış dört. Bir zahmet bunu yorumlara yazarsa bir arkadaş. Müteşekkir oluruz efendim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın <laughs> dedim geçtim. Yani amaç sadece x çarpı y ise bence bu kadar yeterliydi. Ne dersin? Şimdi doğru ekrandayız. Sesimiz var. Problem yok. Ses var da benim ses yok. Vallahi bugün dört saat şeyde canlı yayın yaptık Twitch'te. Hala boğazım acıyor. Bilmiyorum oradan canlı yayından izleyenler var mı? Çok konuşmuşum ben ya bugün. Vallahi gitmiyor ses. Şimdi az öncekine benzer bir soru. Bu sefer D C'yi soruyoruz. altı sekiz on üçgeni. Hızlı geçelim bu sefer. altı sekiz on üçgeni. Şurası altı. Bunu da bilmeni istiyorum ya. Bu üçgeni kullanıyoruz arada. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Bunu kullanıyoruz ama hiç kullanmadan hatırlayamazsın. Burası on beştir. Şurası dokuzdur. Bizim D C diye aradığımız yer dokuz santimdir dedim. Hızlı bir sürüklenişle yola devam ettim. Dedim ki ÖSYM sorar. ÖSYM sadece sana Pisagor soracak olsa bence bunu sorabilir. Çünkü güzel bir soru. Birkaç arkadaş burada benzerlik diye atlayabilir ama soru benzerlik değil. Yukarıda güneşin farklı konumlarına göre dört birim uzunluğundaki duvarın gölgesi şekil bir, şekil ikide gösterilmiştir. Tamam, dört metre. Duvar uzunluğu değişmiyor. dört birim. Şekil ikide gösterilen boyu şekil birde gösterilen bölgenin boyunun iki katına eşittir. Bir dakika. Gölge boyu şekil bir ve şekilde gö- şekil ikideki gölge boyu şekil birdeki gölge boyunun iki katına eşittir. Şuradakine ben eğer iki x dersem Buradaki gölge boyuna kaç diyecekmişim? X diyecekmişim. Bunu yazdım. Şekil ikide duvarın A noktası ile gölgenin ucundaki C noktası arasında dört kök beş birim uzunluk vardır. Şekil birde gölgenin ucunda B noktası ile A noktası arasında ne kadar uzunluk vardır? Biz bu sefer gerçekten Y'yi arıyoruz. Belli ki burada ne yapacağız? Hipotenüs kullanacağız. Şuradaki hipotenüs değerlerine gitmeye çalışacağız beraber. Hadi gel gidelim bakalım nasıl gideceğiz. Şimdi güzel arkadaşım şurası iki x, şurası dört. Burada dört kök beş var. Diyorum ki ben burada hipotenüsü patlatırım bir. Şurası iki x'ti. Karesini alacağız. Neye eşitleyeceğiz? dört kök beşin karesine eşitleyeceğiz. Doğru. Doğru. dört kere dört on altı. iki x ikinin karesi dört. dört x kare. dördün karesi on altı çarpı beş. Bak bunu bu tarafa attığımda benim elimde beş tane on altı vardı. Bir gitti dört tane on altı. Bazen işlem bile yapmazsın yaparken. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. X eşittir ne geldi? dört geldi. X dediğimiz şey dört birime eşitmiş. Yani burası dört. Yine özel bir dik üçgen. İkizkenar dik üçgene geldik. Bir sonraki dersten itibaren şimdi ben sana trigonometrik oranları anlatacağım. otuzda altmışta kırk beşte oranları inanılmaz bir beş parmak kuralım var tanjantta, onu anlatacağım. İşte orada bunları çok daha hızlı yapacağız ama normal hipotenüs uyguladığında dört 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 kök ikiyi elde edersin. Senin ya da bizim dört kök ikidir aradığımız cevap. Vurdum cevabı, çağırdım gelsin. En azından bildiğimiz yer olunca hızlı gidiyoruz. Öklid teoreminin kurallarını kullanma vakti geldi mi? Dedik ki iki föyü birden çıkaralım aradan. Artık Pisagor bitti. Öklid yapalım biraz. Şimdi x'i istiyorum. altı var beş var. Ne yapacağım? Hocam şuraya bir y desek mi? Çünkü biliyoruz ki şu altının karesi yakınla tamamının çarpımına eşit. altının karesi yakına y dedim. Tamamına y artı beş dedim. Bunların çarpımına eşit. İkinci dereceden bir denklem var bak burada. otuz altı y kare eksi artı beş y var. Herkesi bir tarafa topladım. Y kare artı beş y eksi otuz altı eşittir sıfırımı yapıştırdım. Şimdi düşünüyoruz. Acaba ben bunu çarpanlara ayıracağım. beş olacak değil mi kalan? dokuzda dört, dört kere dokuz. otuz altı süper. Bunu artı buna eksi bastım. Y buradan ya artı dört ya eksi dokuz geldi. Tabii ki biz y'yi kaç alacağız? Artı dört alacağız. Artık şurası benim için belli. Eşittir dört. Soru biter. Neden mi? Ben eğer x'i arıyorsam x'in karesi şuradaki iki parçanın çarpımına eşit. dört çarpı beş. X kare eşittir yirmi. yirmi dışarıya çıkar. iki kök beş. Temiz işçilik oldu. Çok güzel çözdük soruyu. Aa bu arada bunun da pili bitiyor. Az kalmış. Dur. İnşallah piller bitmeden yetiştireceğim arkadaşlar. Az bekletiyorum. Piller bitiyor. Niye bitti bunların pilleri? Efendim A B C ve D B C dik üçgendir. M B D M eşittir M B. D M Eşittir M B. Bir dakika ya, dik üçgende indim dikten. Denden denden. Ortadaki de yandaki de benden. Ya bu kuralı biliyorsun, muhteşem üçlü, daha önce kullandım. C B eşittir K, pardon C B artı K B. Şuraya X diyeyim. Şuraya Y diyeyim. Toplamı kaç birimdir? Hmm, iki tane bilinmeyen var. Şurasında biliyoruz orta nokta. Yani şu parça eşittir şuradaki parça. Ne kullanalım? Öklid kullanalım mı? Yakın çarpı tamamı. dördün karesi. E, bir dakika ya. Daha temel bir yerden geleceğim. Biliyorum ki x artı iki değeri y artı bir değerine eşit mi değil mi? Eşit. Bak nereden yakaladık var ya. Var ya, öbür türlü çok koştururduk bu sorunun peşinden. Y'yi yalnız bıraktım. X ne geldi? Pardon, Y ne geldi? X artı bir geldi. Burası x artı bir. Şimdi gittim öklid teoremini uyguladım. Dedim ki dördün karesini al hocam. Aldım. X çarpı x çarpı tamamının uzunluğu. Bak yazma yazma. Tamamının uzunluğunu mu yazacağım bir de? Bırak böyle yaz. Yani B C yazalım bitsin. İnanılmaz bir taktik geliyor. Bakar mısın şuraya? Geldim bu tarafın karesi. Bir dakika, yanlışlıkla geri aldık ha. Bu tarafın karesi kısa çarpı uzundur. Doğru mu? Doğru hocam. iki kökün iki kök altının karesi eşittir. Kısa kaç? X artı bir. Uzun kaç? Tamamı hocam, tamamı. Az önce yazdığın yer. Aynen öyle. Ufak bir sadeleştirme bunlar yer. Bunları da birbirine oranlayacağız. Olaya bak. dört kere dört on altı. Aşağı indim. ikinin karesi dört. Kök altının karesi altı. X bölü x artı bir. iki. Dur bunu bölmeyeyim ya. dörde böldüm gitti. dörde böldüm bir. İçler dışlar çarpımı yaptım. X artı bir. İçler dışlar yapacağım ama. Ay boğazlarım çok acıdı. Ay boğazlarım çok acıdı. Acaba dedim bir yerde işlem hatası mı yaptık acaba ya? Ben sanki bu soruya bir kalır mı hocam ya? Burada dört kalır. dördü ikiye böl iki. ikiye böl üç. Şimdi oldu. Allah'ım ya Rabbim. Ben dedim bir yerde işlem hatası. üç ile x'i çarptım. üç x. iki ile x'i çarptım. iki x artı iki. X'leri bu tarafa aldığımda x eşittir. Kaç geldi? iki geldi. Bitti mi? E bitti be. C H'yi bulduk. C H nedir? ikidir. iki artı. Şurası iki artı birden üçtür. Topladım. Orası da neye eşittir? K B'ye eşittir. iki üç tane yaptı. beş yaptı. on birinci sayfa. Böylelikle bitti. Bir, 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 biraz yorulduk mu o soruda biz? Acık yordu. Acık yordu ama güzel soruydu. Şekildeki A B C D, A B C dik üçgeninde B H nedir? Şimdi o kadar yorgunluğun üstüne bu kolay gitti tabii, değil mi? Diyorsun ki kısa çarpı uzun. Bak Öklid'i uygulamadan önce ama kesinlikle buna bak, yoksa patlarsın. Yoksa patlarsın. iki kök altının karesi eşittir altı çarpı x artı altı mı hocam? Aynen öyle. ikinin karesi dört. Kök altının karesi altı. altı çarpı x artı altı.
Nasıl? Ben burada işlemleri yazarken acaba hata mı yaptım? altı çarpı x artı altı iki altı. La bunlar gidin ki bunlar negatif kalıyor ya. O zaman ben bunu, bu soruda bir hata olmuş arkadaşlar. B H'yi istiyor benden x'i. Yani yaptığım işleme göre sayıları yanlış vermişim. Evet, sayılarda bir yanlışlık olmuş. Soru hatalı. Soru hatalı geçiyoruz. Soru hat olabilir. Arada olabilir. Halbuki ben bunu çözdüm yayından önce. Twitch'te de çözdüm halbuki. Buna göre K D kaç santimdir? Şimdi K D'ye bakıyorum. Şuraya bir x'i patlatalım. Şuraya baktım. İki tane dik üçgen böyle taban tabana vermiş. Hmm. Gel biz buna bir de y diyelim mi? Diyelim hocam. Şurada Öklid teoremini uygulamaya ne dersin? Dersin ki şununla şunun çarpımı altıya eşit. Daha doğrusu altının karesine. altının karesi neye eşitmiş? dört çarpı y artı üçe. Y artı üçe. altının karesini gel biz direkt yazalım. Sil bunu. otuz altı yaz. Cart sana cart sana dokuz yaz. dokuz eksi üç eşitse y'yi. Y'nin cevabı eşittir altıya. Bunu buldum. Y dedim yer burası. Şimdi aynı formülü bunda kullanalım. Bak şu iki parçayı kullanacağız. Olaya bak. X'in karesi eşittir altı çarpı dört, üç daha ne yapar? yedi yapar. dört, üç daha yedi yapar. Yani altı kere yedi kırk iki. X kare eşittir kırk iki ise x'in cevabı kök kırk ikidir dedim. Soruyu bitirdim. dört, üç, yedi, altı kere yedi kırk iki, soru biter. Daha ne olacak ki? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada ufak bir hata yapmış olabilir miyim diye bakıyorum. Şimdi dördün karesi dört çarpı y artı üç, y artı üç altının karesi olacak. otuz altı. Sadeleştirdim dokuz. Karşıya attım y altı. Tamam, doğrudur. Yapıştır o zaman. Gelsin hocam. Şimdi Allah yıkıyorduk ortalığı. Sonunda bir tane güzel bir tane ÖSYM sorar var. Ben seni oraya kadar bekleteceğim. İyice alıştıracağım. Elim bir alışsın. üç var, iki var, x var. Dik var, dik var, dik var. Öklid kesin var abi, kurtuluşu yok. Buna h dedim. Buna da h dedim. Biz x'i arıyoruz. Önce küçük üçgene bir bakalım mı? Öklid var mı? Var hocam. O zaman yapıştır. H'nin karesi eşittir üç çarpı iki. Öyle bırak. Öyle bırak, hiç elleme. Şimdi bak burada da öklid kullanalım. iki tane H'nin karesi eşittir şu parçayla şu parçanın çarpımı. üç çarpı x artı iki. Kabul mü? Peki şunun karesini alıvereyim hemen. Hiç uğraşmayalım. dört h kare. Her tarafı bölelim mi? Bölelim. Cırt sana cırt sana burada bir bölü dört kaldı bak. üçleri aldım, temizledim. Bir de içler dışlar patlattım. Bak burada dört, burada iki kaldı. X artı iki, iki kere dört sekiz. X eşittir altı. Tek hamle. Bitti. Geçmiş olsun. Günün anlam ve önemine binaen. Yani günün son sorusu. Öklit'ten gelse gelse bunlar gelecek. Başka soru sormaz ÖSYM. Öklit'le ilgili ÖSYM sorar. Ve tabii ki katlama sorusu. En sevdiği yer ÖSYM'nin. Arka ışık sönmüş mü ya?
Yanıyor değil mi? Yanıyor yanıyor, bir sıkıntı yok. Bir an öyle geldi. Dik kenarlarının oranı bir bölü iki olan. Ne? Dik kenarların oranı. Buraya x dersen diyor. Burası iki x'tir diyor. Hmm, tamam. bir bölü iki olan şekil birdeki A B C üçgeni biçimindeki kağıt A H boyunca katlandığında B noktası, bunu katlıyorlar bu tarafa doğru. Katlama sorularında olmazsa olmaz şeyi söylüyorum sana. Arkadaş git şekil üstünde katla. Son hali var hocam. Ya sen boş ver son halini. Git şekil üstünde katla. Neden katlıyorum? Görebilmek için. Bak burası açıortay. Şu parça şu parçaya eşit. Bu x'i almışsın buraya yapıştırmışsın. Oldu mu şimdi? Bir de buranın dik olduğu da aşikar. Böyle tam üstüne katlayınca burası dik olacak. Başka kurtuluşu yok oranın. Burası da ikizkenar üçgen haliyle. B nokta, B üssü noktasına gelmektedir. B üssü C arası altı. B üssü C arası altı. Şuraya altı diyorsun hocam. E buna göre B C uzunluğu nedir? B C tamamını istiyorsun. Ya vermemişsin soruda. Ben buraya Y diyeceğim hocam. Şuralara Y diyeceğim. Kabul müyüz? Kabul. Öklit uygulayalım mı? Nasıl öklit? Bak şurada x'imiz var. Şurada şu x'e, yani x'in karesine öklit uygularsam y'nin, yok y'nin karesi değil. Y çarpı y çarpı B C'nin tamamı. Bakın y'yi bir şeylere benzetmeye çalışırsan çıkamazsın işin içinden. Tamam mı? Gel şimdi iki x'in karesi iki x'in karesi ökliti yapmaya devam ediyorum bu taraftan. Yok bu, buna doğru değil. Şuraya doğru gelecek. Bu çarpı tamamı. Yani y artı altı çarpı tamamı kaç? B C. Hiç yazma B C'yi, uğraşma. Taban tabanı oranlayalım. iki x'in karesini yazalım. dört x kare, bunu kullanacağız çünkü. Bir kere x kareler gitti. Hocam B C'ler de patladı. Sadeleşecek bir şey yok. İçler dışlar yaparım. dört tane y, y artı altıya eşit. üç tane y altıya eşit. Y'nin cevabı ikiye eşit. Ya bu katlama soruları gerçekten çok lezzetli ya. Sınavda bitireceğiz bak. Bunları yapacağız sınavda lütfen. Özellikle gelirse bu kadar katlama sorusu çözdük. Her ders en az iki tane bir tane katlama sorumuz oluyor ki on yedinci on sekizinci derse gelmişiz ya. Bir de kitapları topla. Bir sürü katlama sorusu çözdük artık ya. B C kaç birimdir? B C nedir tamamı? Ben de diyorum ki B C uzunluğu iki tane y ile bir tane altının toplamı iki kere ikiden dört. altı daha toplam ne yaptı? on yaptı. Vurdum cevabı ona. Günün anlam ve önemine binaen. Diyorum ki çözülsün. otuz dört otuz beşinci ellerden öper efendim. Bunları bitiriyoruz. Bir sonraki derste trigonometrik oranları veriyoruz. O zaman görüşünceye kadar. Haftaya çarşamba. Yok bu hafta çarşamba. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.